Benden deli gibi kaçtığına göre bir şeyler ters gitmiş.
Nasıl girdin sen buraya?
Kartla. Düşününce çok zor olmasa gerek değil mi? En olmak istemediğim yerdeyim şu an. O yüzden beni deli etme de anlat.
Eğer bir daha böyle bir şey yapmaya kalkarsan...
Anlat.
Meryem gerçeği öğrendi. Ne gülümseri ne savaşı görmek istemiyor.
Güzel. E sen bunun tadını çıkarırdın ortak mı ortak diye. Niye açmadın telefonlarımı? Meryem koşmadı kollarına. Değil mi? Aptal bir kız diye düşünürdüm. Ama değilmiş. Karakterli bir tip. Gururlu. E tabii karıştırıyor insan karaktersizlerle muhatap ola ola.
Duyacağını duyduysan
Niye? Birini mi bekliyorsun?
çık dışarı.
Sen yokken evini gezdim biraz. Güzel bir ev. Ama yalnız yani hiç kadın eli değmemiş buraya. Meryem bu eve adımını atmaz. Ama metresini getirebilirdin. Ona ne oldu? Yoksa o da mı terk etti seni? O gecekondu mahallesinde. Annenle beraber yaşarken daha popülerdin sanki. <laughs> Hoşça kal.
Efendim?
Önemli dedin, aradım.
Ben daha çok aratırsın beni falan diye düşünüyordum ama.
Ben senin gibi duyarsız kalamıyorum yardım çağrılarına.
Öğrendiğim onca şeyden sonra gerçekten yüzüne bakacağımı mı düşündün sen? Yani seninle kaçabileceğimi falan mı düşündün?
Bak başın sıkışınca kimi arıyorsun? Beni. Birbirimizden başka kimsemiz yok ki bu hayatta. Bunca şeyden sonra aradığına göre demek ki gerçekten önemli. Gel konuşalım, evdeyim.
Yok, ben oraya gelmek istemiyorum.
Ben elimden geleni yaptım, sen bilirsin. Üzgünüm.
Ya kızım adın da Naz ama ne sardın be. Ben de seni düşünüyorum. Duşa giriyorum şimdi. Daha çok düşüneceğim.
Ben çıkıyorum. Ufak bir işim var, halledip döneceğim. Sen burada bekliyorsun, bir yere çıkmıyorsun ve öyle abuk subuk işler falan da karıştırmıyorsun, tamam mı?
Tamam merak etme, buradayım.
Anlaştık. Görüşürüz.
Önce mesaj gönder dedim bin kere.
Müsait değil misin?
Söyle.
Tanışsak mı artık ben kiminle konuştuğumu bilsem?
Bugün sesim böyle, her seferinde değişebilir, çok alışma.
Kem açmıyorsun, nude yolla bari.
Ne açmıyorum, ne yollayayım anlamadım.
Ben anladım. 35 yaşından büyük birisin, yoksa anlardın.
Tanışacağız, acele etme, işine bak.
Bakıyorum merak etme. Yurdal Sargun alacak bu gece mesajını.
Nasıl?
Ben sana soruyor muyum Haldun Kozancı'ya nasıl ulaşacaksın diye?
Nasıl dedim.
Evine misafir olacağım. Ne sever? Viski mi sever?
Bu gece nasıl gireceksin evine?
Anahtarla.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Meryem. Meryem bir bekle, konuşmamız lazım.
Yeterince yalan söylemedin mi?
Meryem. Ben söyledim. Annem değil.
Onun yaptığı daha kötü ya.
Meryem bak. Annem söylemek istedi. Babanın acısını bekledi. Geçsin artık söyleyeceğim dedi kadın. Uyuyamıyorum dedi. Ya maaşından işinden ol istemedi kadın. İyi niyetinden sadece.
Senden aldığım bütün maaşları geri vereceğim. Her kurşunu, merak etme.
Meryem özür dilerim.
Benden bir şey dileme. Selma'ya da sen açıklamak ister misin? İşi vardı, çalışıyordu, mutluydu. Oğlu için para kazanıyordu. Bence ben onu anlatırken buralarda olmasan daha iyi olur. Selma!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.